Evet arkadaşlar, bugün sizlerle video çekiyorum. İkinci şarkımı yazdım. Araya müzik koyuyorum konuşurken. Müziği durduracağım. Ondan sonra kendi şarkımı söyleyeceğim arkadaşlar. Şarkı güzel değil mi ama? Osmanlı'da ben ne şair varmış, şarkıya gel. Birazcık dinleyin. Nasıl ama arkadaşlar? Ben de orada sesimi düzelteyim. Evet arkadaşlar, şimdi durduruyorum. Kendi şarkımı söylüyorum. Bunu daha 2-3 gün önce yazdım. İkinci şarkım. Birinciyi söyle. Zaten evet arkadaşlar, söylüyorum. Bugün kanalı açtım. Altı video attım. Bugün iki video daha atacağım. Allah izin verirse kanalımı büyüteceğim. Paraya para değil günlerimi geçireceğim. Nusret'e gidip et yiyeceğim. Bugün kanal açtım. Altı video attım. Bugün iki video daha atacağım. Allah izin verirse kanalımı büyüteceğim. Paraya para değil günlerimi geçireceğim. Dışarıya çıkıp artistleneceğim. Nusret'e gidip et yiyeceğim. Nasıl arkadaşlar? Beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayalım. Görüşürüz. Bay bay.